Sayın Alabarda, sizinle başlayalım müsaadenizle. Sanki e, Lahey Adalet Divanı İsrail'e bir sarı kart çıkarmış gibi e, görünüyor. Sizin yorumunuz nedir? Kısa da olsa bir değerlendirme alalım, sonra iç gündemimize geçeceğiz.
Şimdi şöyle, İsrail ile ilgili olan bir nihai karar değil. Öncelikli olarak onu vurgulayalım ama şöyle, Birleşmiş Milletler soykırım suçunun önlenmesi ve cezalandırılmasıyla ilgili sözleşmeyi İsrail ihlal ediyor gerekçesi dava ile Birleşmiş Milletler'in söz konusu soykırım suçunun önlenmesiyle ilgili e, sözleşmenin ihlal edildiği ile ilgili mahkeme kararını mahkeme aldı, değerlendirdi ve bu soykırımın ihlal edildiği gerekçesiyle açılan davayı görüşülür buldu ve kabul etti. Aynı zamanda da bir ihtiyati tedbir kararı aldı. Ne demek ihtiyati tedbir kararı? Dur diyor, dur. Orada bir şeyler oluyor. Ben bu sözleşmenin ihlal edildiğini görüyorum. Ortada önemli şeyler var. Deliller için ülkeye girilmesine izin ver. Sen soykırım mağduru olarak yetmiş seneden bu yana Hollywood filmleriyle yeri göğü inlettin. Fakat senin şu an Gazze topraklarında bir soykırım işlendiğine dair kuvvetli emareler var. Ben bir ihtiyati tedbir kararı alıyorum ve bu davanın görüşülmesiyle ilgili İsrail olarak senin benden istediğin red kararını reddediyorum demek. Bu son derece kıymetli. İsrail bununla ilgili önümüzdeki süreçte telafisi mümkün olmayan sonuçları önlemek için devlet olarak üzerine düşeni yapmalı diyor. Uluslararası Adalet Divanı ile Uluslararası Ceza Mahkemelerini birbirinden ayırt eden en önemli özellik, Uluslararası Ceza Mahkemeleri şahıslara yönelik, daha doğrusu şahısların buradaki rolüne yönelik. Yani burada sadece Netanyahu'ya yönelik bir şey olsaydı Uluslararası Ceza Mahkemesi, fakat devlet sistematiği olarak bir şeyler yapıldığı için Adalet Divanı'nda görüşülüyor. Telafisi olmayan sonuçları da İsrail devleti olarak önle diyor. Ben diyor artık bu davanın içerisine giriyorum ve bu davanın görüşülmesiyle ilgili karar aldım. İhtiyati olarak da tedbir koydum diyor. İsrail bununla ilgili olarak bir ay içerisinde bir rapor verecek. Tekrar ediyorum, mahkeme burada bir red kararı verebilirdi.
Evet.
Yani ne soykırımı kardeşim, öyle bir şey yok. Bu bir işte güvenlik kapsamında İsrail ile Hamas arasında devam eden bir çatışma diyebilirdi, demedi. Ee, burada dedi aleni ve aşikar acıların yaşandığı çok açık bir şekilde görülüyor dedi. Ma, bu da mahkemenin bu kararıyla kayıt altına alındı sevgili İbrahim. Dolayısıyla herhangi bir soykırım işlendiğine dair bir karar olmasa da burada ihtiyati tedbir kararının verilmesi, İsrail'in soykırımının önlenmesiyle ilgili sözleşmeyi ihlal ettiğine dair kuvvetli emareler olduğu için yargılanmasına alan açılmış oldu. Hiçbir şey çıkmasa bile yetmiş seksen yıldan bu yana soykırımın ekmeğini yiyen İsrail'in geldiğimiz noktada kendisine, daha doğrusu Masum Yahudilere uygulanmış soykırımın belki de çok daha fazlasını belli bir ırka, belli bir dine mensup ve belli bir alanda yaşayan insanları yok etmek maksadıyla devlet sistematiği kullanarak bir soykırım işliyor olabileceği Uluslararası Adalet Divanı tarafından alınan ihtiyati tedbir kararıyla kayıt altına alındı.
Sayın Gökçe, şimdi karar üzerinden şöyle bir sorum olsa, iki devletli çözüm konusunda biraz daha mesafe alınabildi mi sizce? Bir de uluslararası camiaya düşen bundan sonraki vazifeler ne? Başkentlerde artık bir tavır değişikliği bekliyor musunuz bu konuyla ilgili olarak? Özellikle Amerika bu saatten sonra nasıl hareket eder sorusu da aklımıza geliyor. Bir değerlendirme rica edeyim.
Evet e, İbrahim Bey, Uluslararası Adalet Divanı'nın e, bu almış olduğu ihtiyati tedbir kararı önemli. İsrail şunu söylüyor. Yargılama sonlanana kadar, ki yargılama uzun sürebilir, yargılama sonlanana kadar e, ikinci madde, sözleşmenin ikinci maddesi kapsamındaki durumların daha da kötüleşmesini ve e, daha da ağırlaşmaması için tedbir aldı. Ve bununla ilgili olarak diyor, bana bir ay içerisinde bir rapor yazdı. Bu oldukça önemli bir gelişme. Uluslararası camia ne yapacak? Bununla ilgili olarak devletlerin de e, bu özellikle Uluslararası Adalet Divanı e, kararlarını kabul eden, bunlara üye olan bütün devletlerin de İsrail'in bu soykırıma varacak ya da işte durumun ağırlaşmasına yönelik tedbir almaması durumunda bununla ilgili olarak da mutlaka yapmış oldukları açıklamalarla ya da e, bu yapmış olduğu saldırıları delillendirerek mutlaka mahkemeye vermesi gerekiyor ve bununla ilgili baskının e, yapılması gerekiyor. Aksi takdirde sadece bu şekilde kalması durumunda e, ve İsrail'in rapor vermemesi durumunda ya da başta A B D olmak üzere, yani bu soy, e, ilk başta da soykırıma, e, soykırımı cesaretlendirici politikalar izleyen A B D de başta olmak üzere bazı ülkelerin de aynı çizgide devam etmesi, onların da e, muhtemelen bu e, dava içerisinde cesaretlendirme adı altında mutlaka e, bir şekilde dahil edileceği anlamına gelir. Onların da bundan kaçınacağını düşünüyorum ve İsrail'in de artık eskisi gibi rahat bir şekilde hareket edici, e, hareket edebileceğini düşünmüyorum. Bu önemli bir gelişme. En azından e, e, biraz önce Sayın Yusuf Bey'in de belirtmiş olduğu gibi yıllarca e, mağdur rolünü oynayan İsrail'in ya da Yahudilerin e, şu anda e, bir e, halka, etnik ya da dini bir yapıya e, sözleşmenin ikinci maddesinde belirtilen hususların hepsini yaptığına dair bir ilk tespiti görüyoruz.
Peki.
Ama bununla ilgili delillerini daha sonra değerlendirilip bir sonuca varılabileceğini düşünüyorum.
Peki. Sayın Kuran, o yüzden size bir beş dakika vereyim. Bize bir bilgilendirin, bir aydınlatın süreç nereye gidiyor diye. Herkesin aklında aynı soru var. Peki şimdi ne olacak sorusu var. Siz e, karar nasıl okudunuz? Bir beş dakikanızı, e, beş dakika içerisinde bir sizden özet alalım, sonra vedalaşalım.
Tamam, teşekkür ederim. Ee, Aslında gerçekten çok boyutu itibariyle çok kıymetli, çok tarihi bir karar. Birincisi İsrail Devleti'nin en azından yani kamu tüzel kişiliğinin bir uluslararası yargı önünde hesap vermesi çok önemli. Yani şimdiye kadar daha çok siyasi saiklerle, işte askeri sahiplerle vesaire birçok farklı boyutlarıyla İsrail-Filistin meselesi değerlendirildi. Ama ilk kez bir hukuki boyutu itibariyle İsrail'in işlediği hukuk ve insanlık dışı suçların bir uluslararası yargı merci önünde en azından bir ara duruşmada dahi olsa e, gündeme gelmesi ve uluslararası kamuoyuyla tartış, e, bilgilendirilmesi çok önemli. Uluslararası Adalet Divanı'nın kararı öncesinde birçok kesimde e, ki benim de zaman zaman muhatap olduğum, yani siyasi baskı altında kalacağı, dolayısıyla oradan bir şey çıkmayacağı noktasında çok şüpheci bir, bir, bir yaklaşım vardı. E, belki de haksız da değillerdi ama ben her zaman e, dosyanın münderecatı itibariyle, yani Güney Afrika Cumhuriyeti'nin e, divana sunduğu dosyadaki bilgi, belge, delillerin, görsellerin ve bu arada da Anadolu Ajansı'na da gerçekten çok teşekkür etmek lazım. E, The Evidence diye bir kitapta bütün görselleri e, divana, yani e, Rus, e, Güney Afrika Cumhuriyeti heyetine vererek divana ulaştırılmasını sağladı. Dolayısıyla yani soykırım suçunun işlendiğine ilişkin çok açık deliller, bilgi ve belgeler mevcuttu. Bundan hareketle ben her türlü siyasi değerlendirmenin dışında sadece hukuk tekniği açısından baktığımda umutlu olduğumu birçok kez ifade ettim. Yani başka türlü karar veremezdi. Vermesi durumunda da Uluslararası Adalet Divanı kendi varlığını inkar etmiş olurdu. Zaten yaşadığımız maalesef hem bölgemizde hem de dünyadaki krizlerle, adaletsizliklerle ilgili olarak birçok kesimde haklı olarak uluslararası normlarla, uluslararası hukuk sistemiyle ilgili olarak çok ciddi eleştiriler vardı. Ama bunlara bir cevap niteliğinde de olsa, bir ilk de olmuş olsa böyle bir e, kararın çıkması önemliydi. Bu karar zaten bir ara duruşmaydı, altını çizelim. Yani bu kararda nihai bir kararın çıkması beklenmiyordu.
Sayın Kuran, on beşe iki, on altıya bir gibi çıkması da herhalde umutları arttırır diye düşünüyorum.
Çok çok hayır, orada zaten e, e, kamuoyuna yapılan açıklamada çok bir defa çok ayrıntılı ve gerekçeli bir e, karar var karşımızda. Bunu önümüzdeki günlerde biz hukuk açısından da çok ayrıntılı bir şekilde e, akademik anlamda paylaşacağız. Sivil yerleşim yerlerinin vurulmaması ki bunu örnekte e, dünyada örnek gösterilen e, e, silahlı güç, silahlı kuvvet Türk Silahlı Kuvvetleri'dir.
Yani sivil yerleşim yerlerinde e, efendim e, sivil hedefler, hastane, okul, ambulans, e, mabetler, bunların vurulması uluslararası hukuk açısından, yani bin dokuz yüz kırk sekiz Cenevre
Peki.
Konvansiyonları, bin dokuz yüz altmış yedi doksan sekiz Roma Statüsü ve bin dokuz yüz kırk sekiz Soykırımı Sözleşmesi'ne ile ilgili olarak baktığınız hükümlerde zaten bu kesinlikle yapılması yasak olan, emredici hukuk normu olan kurallardır.
Peki.
Dolayısıyla bu kurallara hatırlatma da yapıyor zaten divan bu kararında. Yani uluslararası insancıl hukuk kurallarına uymaları gerektiğini söylüyor. Dolayısıyla ben şimdiye kadar İsrail'in hukuk dışı pervasız bir şekilde e, yapmış olduğu saldırılara önemli bir e, uyarı olarak görüyorum. Ve ben açıkçası önümüzdeki süreçte hukuk adına söylüyorum, işte, e, teolojik, tarihi, efendim askeri boyutunu bir kenara bırakıyorum şimdi. Ama hukuk platformundaki süreçler açıkçası ben umutluyum. Ben e, İsrail Devleti'nin bin dokuz yüz kırk sekiz Sözleşmesi'nin iki ve üçüncü maddelerindeki soykırım suçunu oluşturan eylemleri işlediğinin bir uluslararası hukuk merci tarafından tescil ve tasdik edilmesinin e, önümüzdeki süreçte belki birkaç yıl alır ama mutlaka karşımızda e, karşımıza geleceğini düşünüyorum açıkçası.
Peki. Sayın Alabarda, şimdi e, M G K üzerinden bir değerlendirme rica edeyim sizden. E, Süleymaniye yeni Kandil mi olacak soruları soruluyor bu süreçte ama aynı zamanda baharda operasyon mu olacak soruları soruluyor. E, siz bu anlamda baktığımızda nasıl bir değerlendirme yaparsınız? Amerika Birleşik Devletleri IRAK'TAN e, çekilecek ama SURİYE'YE mi çekilecek sorusu da var. Neler oluyor?
Yani şimdi son sorudan hemen devam edeyim. Ben Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu bölgesinden çıkacağını düşünmüyorum. Yaklaşık on yedi yıldan bu yana, Obama döneminden bu yana Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'dan çekilmesiyle ilgili bir takım senaryoları zamanlı zamansız, yerli yersiz dış basında çıkan haberlerle mütenasip konuşuyoruz. Trump dahil olmak üzere bu hususu kendisinin seçim propagandası yapsa da ne Irak'ta ne Suriye'de Amerika Birleşik Devletleri varlığında bir takım eksilmeler gördüysek de boşaltma görmedik. Şimdi Türkiye açısından konuya bakarsak Türkiye e, önümüzdeki dönemde operasyonlarını Süleymaniye'ye doğru kaydıracağını çok rahatlıkla görebiliyoruz. Nereden bunu anlıyoruz? Reisi'nin Türkiye'ye yönelik yapmış olduğu ziyaretin hemen öncesinde Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı'nın Irak'ta hem Irak Cumhurbaşkanı Reşidi hem de Irak Başbakanı Sudani hem de en mezhepçi başbakan olarak Irak tarihine adını yazdıran Nuri El Maliki ile önemli görüşmeler yaptı.
Irak Cumhurbaşkanı ile yapılan görüşme son derece önemli sevgili İbrahim. Neden? Çünkü Irak Anayasası'na göre Irak Cumhurbaşkanları Kürtlerden seçilmek zorunda. Dolayısıyla Celal Talabani ile birlikte başlayan bu süreçte Kürt Cumhurbaşkanları silsilesi devam ediyor. Şu anki Cumhurbaşkanı da aynı zamanda İran içerisinde bir Kürt ve aynı zamanda da K Y B'ye yani Süleymaniye'deki Bafıl Talabani ismine son derece yakın bir isim. Hatta şöyle söyleyelim, Bafıl Talabani'nin teyzesiyle evli şu anki Cumhurbaşkanı. Dolayısıyla Milli İstihbarat Teşkilatı üzerinden Bafıl Talabani'ye ve Süleymaniye'deki K Y B yapılanmasına yönelik mesaj bizzat Irak Cumhurbaşkanı üzerinden verildi. Git söyle o Bafıl Talabani'ye, biz gerekirse Süleymaniye'ye yönelik olarak daha kapsamlı aksiyonların içerisine girmek durumunda kalabiliriz diye. Bunu ben tabii ki bir wishful thinking, yani gönlümden geçeni söylemiyorum. Bizzat Hakan Fidan'ın bu konuyla ilgili yaptığı açıklamalara göre bu konuyu söylüyorum. Dolayısıyla dünkü Milli Güvenlik toplantısında, kurulu toplantısı sonucunda da zaman ve mekan farkı olmaksızın müdahalelerimize devam edeceğiz demek. Yani zaman ne olursa olsun, mekan neresi olursa olsun Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bu konularla ilgili hamle yapmaktan imtina etmeyeceğini görebiliyoruz. İkincisi ise e, İranlı bazı milis grupların Haşdi Şabi olarak Irak ordusuna anayasal süreçte eklendiğini biliyoruz. Bu süreç içerisinde K Y B'ye yakın valiler kullanılarak P K K'nın Kerkük ve oradaki Türkmen yurtlarına girmesiyle ilgili birçok süreç yaşadık bunları biz. Bununla ilgili süreçte de ihtar e, Şii yapılanmasının bir numaralı e, mimarlarından olan eski Başbakan Nuri Maliki üzerinden, Nuri El Maliki üzerinden verildi. Bu iki. Üç, üçüncü görüşme ise Sudani yani Irak Başbakanı üzerinden verildi. Ona da <coughs> affedersiniz ikna diplomasisinin en önemli ayaklarından birisi olarak biz Irak coğrafyasında huzur olsun, refah olsun, İran toprak bütünlüğü olsun, bölge terör örgütlerinden temizlensin istiyoruz. Hiçbir askeri operasyonumuzun ve Milli İstihbarat Teşkilatımızın bir tane Irak vatandaşının egemenliğini zedeleyecek bir anlayış içerisinde Irak'ta bulunmadığından emin olabilirsiniz mesajı verildi. Ve sonra reisiyle burada toplantılar yapıldı. Ben önümüzdeki süreç içerisinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Irak'la ilgili bahar aylarıyla birlikte Süleymaniye'ye kadar uzanacak e, son derece sıcak gelişmeleri ortaya koyabileceğini, hem kendisinin ortaya koyduğunu hem de milli güvenlik kararıyla da bu hususu duyurduğunu, dosta düşmana duyurduğunu söyleyebilirim.
Peki. Peki. Sayın Gökçe, M G K bildirisinden yansıyanları sizden de bir değerlendirme almak isterim. Bu süreçte e, Süleymaniye yeni kandil mi olacak sorusu da soruluyor. Aslında Sayın Alabarda da biraz değindi. E, Süleymaniye'ye kadar inmek biraz e, büyük bir operasyon mesajı mı olur? Yoksa hani başka e, Milli İstihbarat Teşkilatı üzerinden hamleler mi yapılır? Sizin beklentileriniz ne yönde bu süreçte? Şimdi A B D'de mesela Pentagon'dan e, bazı değerlendirmeler var. Önümüzdeki günlerde Irak'taki koalisyon askeri varlığı ikili işbirliğiyle değiştirmek için müzakereler yapacağız diye söylüyorlar. Ama kesin çekilmeden de bahsedilmiyor bu süreçle ilgili olarak. Mesela D A E S tehdidi var hala diye söylüyorlar. Operasyonel ve çevresel gereksinimler var ve Irak ordusunun seviyesi de hani ülkeyi tam olarak koruma konusunda daha hala o seviyede değil diye e, Pentagon'un değerlendirmeleri de var. E, Amerika ya da Pentagon ne yapacak bu süreçle ilgili diye de sorayım.
Evet İbrahim Bey, şimdi Amerika Birleşik Devletleri e, bölgeden çekilme e, için sadece tartışıyor. Birkaç kişinin fikri. E, ama e, net bir şekilde bölgeden çekilirse Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgesel politikalarına etkisi ne olur?
Çünkü Irak Başbakanı istemiyoruz diye net ifadeyle söyledi Amerikan askerlerine.
Evet, evet istemiyoruz dedilerse o zaman Türkiye ile birlikte hareket etmeleri gerekiyor terörle mücadele konusunda. Açık bir, net bir şekilde bunun e, bu politikayı izlemeleri gerekiyor. Aksi takdirde sadece söylemde kalmaması gerekiyor bu. Çünkü kendi ülkeleri Türkiye'den daha beter durumda, daha kötü durumda ve Türkiye'nin Süleymaniye'ye kadar yapacağı bir operasyonda tek başına yapabilme imkan ve kabiliyetine sahiptir. Ancak terör örgütünü tamamen sonlandırabilmek için ya da bölgeden çıkartabilmek için mutlaka bu bölgede Milli Güvenlik Kurulu'nun raporunda da belirtildiği gibi açıklamasında tüm ülke, e, tüm ülkelerin, terörden zarar gören tüm ülkelerin birlikte hareket etmesi gerekiyor ve bunun içerisinde Irak'ta. Yani bugün Irak'ın kuzeyine baktığımızda e, çok parçalı bulutlu bir yapının olduğunu biliyoruz. Bir kere e, mezhepsel ayrılığın dışında e, etnik olarak da ayrımların olduğunu ve bunlar arasında da mezhepsel farklılıkların olduğunu görüyoruz. Böyle bir yapıyı çok rahat bir şekilde ajite edebilecek terör örgütlerine varlığını düşünürsek bizden önce onların ilk başta bu adımı atması gerekiyor. Tabii bunun için de Amerika Birleşik Devletleri'nin hegemonyasına ya da şöyle diyelim tahakkümünden kurtulmaları gerekiyor. Türkiye ile birlikte hareket etmeleri onlar için aslında tek seçenek olarak gözüküyor. Bir diğer husus da İran tabii ki. İran bugün yıllarca Siyonizmle, Yahudilerle mücadele ediyor. Ama bugün gelinen noktada şunu görüyoruz ki e, kendi sınırlarının dibinde Mossad ajanlarının olduğunu, geçen gün yapmış oldukları, e, Kuzey Irak'a yapmış oldukları füze saldırısında kendileri açıkladı. Mossad ajanlarını ve terör örgütlerini vurduk dedi. E, kendi sınırlarına kadar e, gelen, genişleyen bir Yahudi ya da İsrail olduğunu görüyoruz. Eğer İran'da Türkiye ile birlikte hareket etmediği takdirde, ki Süleymaniye üzerinden konuşuyoruz ki burada yapılacak bir operasyonda mutlaka ve mutlaka İran'da destek vermesi gerekiyor. Sayın Reis'in de buradaki ziyareti oldukça önemli.
Üzerinde etkili olduğu söylenirdi geçmiş dönemlerde ama o etkisini nüfuz alanını acaba İsrail Amerika'ya mı kaptırdı son dönemde?
Evet, o bölgedeki tabii birkaç nüfuz alanı özellikle Kuzey Irak'ta çok hızlı bir şekilde ilerliyor Mossad e, ve o bölgede işte en son İran'ın yapmış olduğu operasyonda e, Irak'taki, Kuzey Irak'taki en güçlü askeri şirketin sahibinin evini vurdular ki bu da e, işte Mossad ajanlarının olduğu olduğu, e, olduğu e, belirlendi.
İddia edildi.
Bu açıdan evet, evet. Bu açıdan e, bu çok önemli. E, burada yapmış olduğu operasyonda ve İran'da vereceği destek de önemli.
Peki.
Aksi takdirde Yahudilerin dibinde görür e, ve bu şekilde de bir genişlemeye kendisi göz yummuş olabilir diye düşünüyorum.
Peki.